Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir şey keşfettim. 50 dolar da hediyesi var. Hemen sizlerle onu paylaşacağım. Crypto.com gördüğünüz gibi bir kripto borsası. Yeni açılmış bir borsa olduğu için üye olanlara 50 dolar tutarında bir hediye bonus veriyor. Kesintisiyle birlikte gördüğünüz gibi 47 dolara falan denk geliyor. Sizin de bu fırsatı kaçırmamanızı, hemen üye olmanızı tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmında bir link var. Referans linkim. Direkt oraya bastığınızda cep telefonunuzun marketine sizi gönderiyor. Direkt oraya yönlendiriyor yani. Marketten tek tuşla indiriyorsunuz. Sonra üyeliğinizi gerçekleştirip işte güvenlik adımları gereği yüklemelerinizi falan yapıyorsunuz. Kimlik yüklemesi falan. Çünkü bunlar her borsada var biliyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra direkt hesabınıza ücret yansıyor. Çekebilmek için de zannediyorsam küçük bir yatırım çekim işlemi yapmak gerekiyor. Şimdi yeni olduğu için böyle bir fırsat var. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi direkt videonun açıklama kısmındaki linkten tek tıkla bunu indirebilirsiniz. Daha sonra detay özelliklerine bakacağız uygulamanın. Şu görmüş olduğunuz Crypto.com uygulaması. Bu borsanın daha sonra detay özelliklerine de bakarız. Şimdilik bu kadar. Bir an önce üyeliğinizi gerçekleştirmenizi tavsiye ederim bu bonus hediye özelliği kalkmadan. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu tür yeniliklerden, yaptığım araştırmalardan hemen haberdar olmanızı sağlayacaktır. Takipte de kalırsanız çok faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü ben bu tür araştırmalar yapıp sürekli bunu kullanıyoruz. Diğer bir videomda da zaten Electroneum uygulamasından da bahsetmiştik. Onu da hala kullanıyorum. Onda da yaklaşık 900 Ethereum, Electroneum kazanmış durumdayız. Onunla ilgili yeni videolar da gelecektir ama bu fırsatı kaçırmayın. Direkt üyeliğinizi gerçekleştirin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.